Hepinize bin kere selam dostlar. Ben ben B A O. İkinci parttan hoş geldiniz Backrooms'a. Sizlerle birlikte kaldığımız haritaya devam ediyoruz. Woo! En dostum. O iş öyle olmayacak aga. Heh, git git küçük git git. Ben bir creeper. Gel orasını patlattı. Siz bu şarkıyı bilmezsiniz. Yakında çıkacak. Anana roketim bitmiş. Kaç kaç. Aha roket. Aha roket. Oo! Aga o benimkidir. Şaka yapma. Şaka yapmadım. <gasps> Gelin lan buraya. Sen az önce beni kandırdın he? Sen önceki bölüm beni kandırdın. <gasps> Sen de gel lan sen de. He? Bana karşı mı geliyorsun sen? Korkmayın arkadaşlar, ben bu göbek atan şimdi panikleyebilirsiniz. Ay oğlum ben buraya gitme. Dostum. Teşekkürler. Teşekkürler. Ben buna dost canlısı olmak istiyorum. Çok masum. Ama bunlar ama bunlar villain dost canlısı değil. Roket. Dur. Bak. Uh-oh. Tamam, bu iş böyle. Aha yeni de silahım var. Şimdi bana bulaşan beş numara on yıldız. Gelin buraya. O silah almadan geçebilir miyim? Hay anasına. Bu silah mermisini çekmek için. Bayağı eğlenceliymiş. Bu roketler iyi ki var. Sen az önce aa sana ya bir dur. Ay ay ay. Sen mesela sen bana bulaşmak sözümü geri alıyorum.
Siz benden korkuyordunuz değil mi artık? Ha, şaka diyorum ya Granny. Ben Granny'den intikamımı almadan gitmem aga. Niye bu ters gidiyor anasını? Aha, yeni roket. Yeni roket. Ama abisim. Granny. I see you, yeah. Doğru ya, mermi yok. Ne oldu? Bana şaka şaka yapıyordunuz eskiden. Şimdi de yapamıyorsun değil mi? Gel lan buraya. Bunu sana şaka yaptım, şaka şaka. Aa, yardım edin. Hop. Hop. Abim hala orada mı? Hayır. O da bir kitaplarımı okuyordu. Oba. Arkadaşlarımla birlikte yaptım. Arkadaşlar böyle yaparak daha iyi gidiyorum ben. Oo. Belki bir saat sonra. Aha. Silah, silah, silah. Hadi. Hayır. Son mermimi ona harcayacaktım. Hala alma ihtimalim var. Şaka yaptım yok. Şimdi roket. Yes! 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 Bitti bu tur Nevmo diye. Hadi Nevmo diye. Bir soru sorabilir miyim? Aslında bütün haritaları oynayabiliyormuşuz. Ya hay ben böyle babanın süt kasesinin içine böcek düşsün ya. Anan salıncak da beni ters taklattırıyor. Ya bu ne biçim harita? Hiçbir bok yok. Maşallah. Ben bunu sevmedim. İşte bunu sevdim. Yeni haritada da hiçbir bok yok ha. Çünkü daha haritanın o... Ananı satayım. Wow! Hayatımdaki gördüğüm en güzel. Tamam, bu haritadan çıkak. Nev modları hiç kimse girmiyor herhalde. Play. Aha. Bu haritada birisi var ama. Çünkü yoksa böyle olmazdı. Yine mi hiç kimse yok? Neyse, anı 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 olması için ben buraya çıkacağım. Anılar, anılar. Mis. Hop. Bakın hiç onda çıkmama ne gerek kaldı ki. Hop.
Ay işte ben buna bombalama. Hop. Havaya uçuyorum. Gündüz gece. Aa. Direkt yere yapışmışım. Gece gündüz gidiyorum. Gündüz. Ananı avradını. Ee, bir soru sorabilir miyim? Evet, bu haritada hiç kimse yok. Dostum hiçbir... Ah, gerçek bir Backrooms dedim bu. Oyna. Oynasana. Yok. Hayır hayır. Backrooms oynamam için. Bir dahakinde gerçek olanı oynayacağım. Onda Backrooms var cidden. Aa, hayır ben bunun aynısı ama başka bir Backrooms. Hadi stay. Play. Let's go. Mahalle saldırıları. Gelmeyin. Gelmeyin. Ha, niye böyle bunlar ilk başta bize saldırmıyor anladım. Saniye saydıktan sonra saldırıyorlar da ondan. Havaya git havaya. Lan biz bu roketi boşuna mı aldık? Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.